Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bay Doktor Adası'nda hayatta kalmaya çalışacağız. Bu sayede adamızı geliştireceğiz. Bakalım başka neler olacak. Ve şans bloğumuz var. Bunları sürekli kıracağız. Bakın mesela hop tamamdır. Güzel bir şey çıktı. Bakalım neler olacak. Şöyle devam edelim bakalım kırmaya. Şimdi ilk başta bundan ne çıkmış? Eksi şey çıkmış. Bunları atalım. Bu da artı. Aa, tavuklar, e, tavşanlar çıktı. Allah! Tamamdır, hepinizi cızbız ederim öyle. Açalım bakalım başka ne çıkacak. Adamızı genişleteceğiz hatta mümkünse oyunu da bitirmeye çalışacağız. Şöyle dört blok çıktı, hemen şunlarla adayı genişletelim. Tamam, yemek de yiyelim bir tane. Tamam. Hayır! Gitti ya. Hey, git bakayım aşağıya. Giant zombi, büyük zombi, dev zombi, git artık. Allah Allah, aşağı niye düşmüyor bu? Hey, yani at yere. Hop be, aşağı gitsene. Ha, şuraya kaybol git şuradan. Oo, köylü merhaba. Oo, sen güzel şeyler veriyorsun köylü. Sen şurada dur da kırayım şu bloğu. Şöyle bir tane daha yiyelim. Hadi blok çıktı. Allah, ne oluyor? Aa, bir şey olmadı, tamam. Hop. Tamam, bunlar işime yaramaz. Hayır. Şans bloğu gitti. Of. Aslında şurada var sürekli. İşte bu çok kötü. <laughs> Öldük. Neyse ki adamız T N T sayesinde temizlendi ve eski haline döndü. Tamam. Bir kırmaya devam edelim bakalım o zaman. Oo, çiçekler çıktı. At aşağıya bunları. Bunlar bir işime yaramaz. Çünkü o yumurtalar çıktı da bir işime yaramaz. Ee, kötü yumurtalar da var. Aa, gene bundan ya. Of. Tamam, şöyle kırayım şunları. Hop, gel öldüm. Neyse bir daha kırmaya devam edelim. Ya gene yumurtalar çıktı. İstemiyorum yumurta filan. Şöyle kıralım. Ben blok istiyorum. Hop, gel öldüm. Slime'lardan nefret etmeye başladım. Oo, tamamdır. Slime'larla adamı genişletebilirim ama bu ada gene kırılacak ki. Of. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Allah, zombiler geldi. Nereye geldi? Hepsi aşağı düşmüştür ki. <laughs> Evet, şöyle kıralım. Oo, biraz daha blok geldi. <clears throat> Bu arada bayağı bir yavaşlık aldım ben de. Hop, tamamdır. Adam en azından birer blok genişlettim. Buraya bu kaç saniye? on üç saniye. Neyse bir tane daha kıralım. Oo, işte bu. İşte bu. Tamamdır. Bu sayede adamı istediğim kadar genişletebilirim. Hop, şunların hepsini alalım. Şöyle bir geçerse artık. O akşam bile olmuş. Hop, şimdi şöyle şöyle hop böyle böyle. İstediğim kadar genişletebilirim adamı. Şöyle şuradan devam edelim. Hop, şöyle şunları da koy. Tamam, on numara beş yıldız oldu vallahi bu. Hop şöyle ve hop hop, tamam hop. Şunu da şuraya koyalım. Ee, iki tane bırakacağım ama bu yatak şeylerden. Şunu atalım aşağıya. Çünkü yatak yapabilirim. Üç tane bırakacağım.
Şöyle hop şunu da koyalım. Bunu da koy. Mor yatağımız olsun bizim. Bunu da koy ve bu tamam güzel. Oo işte bu. <clears throat> Şöyle adamızı bayağı bir büyütebileceğiz artık. Ee, ama bir T N T gelir eğer burayı yok ederse çok üzülürüm. Ee, aslında T N T'lerin patlaması yasaklasak mı? Ne yapsak, öyle bir şey yapalım mı? Ne dersiniz? Olabilir. Aa bir dakika. Şöyle kıralım. Şöyle hop tamamdır, koymaya devam. Bugün şöyle bunu yukarı atalım. Şöyle şunları alalım. Tamamdır. Bayağı büyüttük yalnız adamımızı şaka maka. Şöyle hop hop tamam tamam tamam. Şöyle şunu şuraya koyalım. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Hop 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 ve hop bir hop hop bir hop hop bitti. Tamamdır, şöyle kıralım bakalım. <laughs> Ya o bütün adam gitti. Hop, ben ölmeyeyim bari. Öldüm ve <laughs> zaten uğraştım, her şey gitti. Hop, neyse. Ne geldi? Aa bir dakika, geldiğini de göremiyorum. Şöyle kıralım bakalım. Oo, her yer slime oldu. Bayağı kıracağım ben böyle. Çok sinirlendim. Şöyle kır hop. Ve tuzağa da düştük, öldük. Biz galiba istediğimiz şeyleri yapamayacağız. Böyle adamı sürekli patlarsa. Aa, genişleteceğim burayı. Şimdi bir T N T gelip patlatacak. O yüzden genişletmiyorum bile. Baksanıza şuna ya. Of. Altı yerde çıkacak bundan kesin. T N T çıkarsa aa, çok sinirlenirim diyecektim ya. Yeter ya. Of. Gene öldüm. Şöyle sinirleniyorum. Bu nasıl bir şanstır ya? Vallahi yıkacağım burayı herhalde. Hop hop bir daha düştü. Şöyle kıracağım. T N T çıkana kadar zaman. Çok sinirlendim. Ha, blok blok blok. Bir dakika. O bloklar nerede ya? İki tane kaldı. Sen o bloklardan. Hop hop. Sen çıkma oradan bir dakika. Tamamdır, o bir ölsün orada. Şöyle. Aa, beni aşağıda sattın oradasın. Günümü bozdular valla. Bugün aşırı şanslı günümdeyim ben. Vallahi aa, burada elmas var. Hop hop. Evet artık şanslıyım. Tamam. Aa bir dakika. Tamam, istediğim şey. Altı tane daha olsun. Altı da altıdır. Şöyle kıralım bakalım. Hop tamam. Şöyle yanına bir tane blok rahat kırayım. <laughs> Dalga mı geçiyorsunuz ya benimle? Şöyle hop kırıl, kırılabilir mi ki bu? Mümkün ya. Yine öldüm. Dalga mı geçiyoruz? <laughs> Bu oyun niye böyle beni sevmiyor? Baksana hep şanslı şeyler çıkıyor. Hadi hadi kırıl var öyle bu sefer de. Hadi kırıl. Yine öldüm.
Aa, oo, bir daha öldüm hatta. Yaran doğduk vallahi, bu arada çok şanssız. Ee, baksanıza şuna. Ağaçın arası ama niyeyse çok şanslı bugün. Şöyle kırmaya devam edelim bakalım. Güzel bir şey çıksın şöyle ya. Oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Bak çok sinirlendim şu an. Şu an aşırı sinirlendim. Yeter be yeter. Aha bir dakika. Bir dakika bir dakika. Buldum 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 buldum. Şu camı kır. Hop şöyle hop. Hadi bakayım. Zekam daha iyidir her şeyden. Şöyle hop. <laughs> İşte bu. Tamamdır. Şimdi bir tane blok koyarım. Ha gerek yok. E şöyle çıkalım hop. Allah bir dakika. <laughs> Git git git. Patlama sakın diyen. Şöyle altımıza bir blok kıralım koyalım. Oo T N T'lere bakın. Vay canına. Bu da ne ya? Hey! Bu da ne böyle? Allah Allah, ilk defa gördüm oyunda böyle bir şey. Şöyle şunları kırayım da patlamaz. Neyse güzel. <laughs> Vallahi aşırı sinirlenmeye başladım. Nerede benim şeyim? Ha buradaymış. Hayır! Ölmeyeyim. Ah işte böyle. Aa mob çıktı. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hop dur şöyle patladı, bir şeyler patlıyor. Ne oluyor? Ben onu vurunca niye hasar alıyorum? Vurmam ki o zaman. Öyle. Baksana mahsur kaldık böyle burada. <laughs> Çok kötü durumumuz var. Şöyle kıralım buradan. Hop. Aa on tane oldu şeyimiz. Ee, endstone'umuz güzel. Ee, şöyle şuradan yiyelim bir tane. Tamam. T N T çıkmasın. Bak geçen gün T N T çıktı, bu sefer çıkmasın. Yes. Hayır, no no. Bir dakika. <laughs> Öldüm. Evet, bir daha doğduk, tamam. Şöyle kıralım. Giant mob. Git bakayım aşağıya. Şöyle kırmaya devam. Şu elmasları alalım. Dursun yanımızda. Hop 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 hop. Almışız da. Aa almamış. Hop hop hop. Hayır aldım bir daha, attım onu bir daha. Bir dakika bir dakika. Hop obsidyenlerimiz yedi oldu. Vallahi oyunu bitirmeye yarayabilir. Bir dakika. Uuu işte bu. Alışveriş zamanı. Şöyle. Ya o ben de vereceğim sandım ya. Neyse sen var. Gene öldük. Ay inanamıyorum. Yok arkadaşlar, biz bunu başaramayacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağda solda iki video çıktı. Sağda solda iki video çıktı. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki video çıktı. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.